Değerli sayfa takipçileri, hepinize merhabalar. Fors L E D olarak bizler yaklaşık on beş yıldır L E D aydınlatma teknolojisi ve güneş enerjili solar aydınlatma ürünlerinin satışını gerçekleştiriyoruz. Ve bu sosyal medyada biz de varız diyoruz ve bundan sonra çekeceğimiz videolarla ürün tanıtımları, teknik inceleme gibi konularda sizlere faydalı bilgiler vereceğiz ve lütfen bizi takip edin. Bizler özellikle Marmara bölgesinde İstanbul, Kocaeli, Adapazarı, Yalova, Bursa bu bölgelerde halk dilinde bit pazarı adı altında kurulan bit pazarlarında biz L E D aydınlatma ve elektronik komponentlerin satışını gerçekleştiriyoruz. Fors L E D olarak, bakın altını çiziyorum, fors L E D olarak biz YouTube'da kanalımızı da oluşturduk. Değerli arkadaşlar, şimdi bizler güneş enerjili, özellikle güneş enerjili solar aydınlatma, işte acil durum aydınlatmaları, ışıldaklar, kamp fenerleri, konteynerlarda veya dağ bağ evlerinde kullanmak üzere bir takım kombin ürünler sizinle burada paylaşacağız. Ürün tanıtımları yapacağız. Şarj ve deşarj süreleriyle ilgili sizlere çok e, faydalı bilgiler vereceğimi umut ediyorum. Onun için lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Öyle zannediyorum ki birkaç ay içerisinde e, benim kafamda e, planladığım, tasarladığım e, boyuta gelmiş olacağız. Bizi nereden bulacaksınız? Bizler İstanbul, Kocaeli, Adapazarı ağırlıklı olarak bu üç bölgede, bu üç ilde L E D aydınlatma satışını zaten gerçekleştiriyoruz ve fiyatlarımızın çok makul olduğunu da söyleyebilirim. Ürün satışı gerçekleştiren bir yerden alacağınız üründen yaklaşık yarı yarıya daha uyguna almış olacaksınız bizden bu ürünleri. Zaten fiyatları sizinle paylaştığımızda göreceksiniz. Birçok ürünümüz var. Yeni çıkan teknoloji, işte piyasaya girmiş olan ve rağbet gören ürünleri sizinle burada paylaşacağım. Tekrar altını çiziyorum. Solar enerjili ürünlerin biz takibini yapacağız. Bundan sonraki çekeceğimiz videolarda bu ürünlere ağırlık vereceğiz. Sormak isteyeceğiniz sorular olacaktır. Bizimle paylaşmak isteyeceğiniz bilgiler veya bizden almak isteyeceğiniz bilgiler olacaktır. Onun için lütfen kanalımızı takip ediyorsunuz.
Ondan sonra belki canlı bir takım videolar, canlı paylaşımlar yapacağız. Ee, kendi standımızı kurduğumuz işte pazarlarda canlı yayınlara geçeceğiz. Orada kuracağımız sistemlerle ürünleri bizzat kendiniz de oradan takip edebilir olacaksınız. Tedarik konusunda da sizlere e, WhatsApp e, işte sipariş hattımızı oluşturacağız. Oradan siparişinizi ayırıp pazara gelmeden önce biz sizin ürünlerinizi e, size özel olarak ayıracağız. Hatta e, YouTube'dan e, işte abone olan e, takipçilere bir takım e, öncelikler, kolaylıklar sunacağız. E, işte belki indirimler alacaklar. E, ürünlere hatta ekstra indirimler e, sağlanacak. Onun için lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bizler buradayız. Fors L E D olarak sizlere e, hizmet için geliyoruz. Bizi izlemeye devam edin.